Selam gençler. Bu dersimizde 11. sınıf kuvvet ve hareket ünitesinden vektörler konusunu işleyeceğiz. 9. sınıfta fiziğin tanımını yaptıktan sonra fiziksel nicelikleri iki türlü sınıflandırmıştık. Birinci tür sınıflandırmamız temel ve türetilmiş büyüklükler. İkinci tür sınıflandırmamız da skaler ve vektörel büyüklükler diye sınıflandırmıştık. Bu ünite 27 ders anlatım föyünden oluşmaktadır. O yüzden vektörler konusu diğer derslerin tam anlaşılması için çok önemli ve bu dersimizi dikkatlice dinlemenizi tavsiye ederim. O zaman hadi başlayalım. Fiziksel büyüklükler, fizikte bazı büyüklükleri tanımlamak için sayı ve birim yeterliyken bazı büyüklükleri tanımlamak için ise sayı ve birimin yanında yönün de bilinmesi gerekir. Fiziksel büyüklükler skaler ve vektörel olarak ikiye ayrılır. Skaler büyüklüklerden bahsedelim. Bir sayı ve bir birim ile ifade eden büyüklüklere skaler büyüklükler denir. Örnek verecek olursak kütle, uzunluk, alan, hacim, sürat, sıcaklık, enerji, güç gibi büyüklükler verilebilir. Hatta şunu söyleyebiliriz. 9. sınıfta temel büyüklükleri bahsederken kısa muz diye kodlamıştık ve bu temel büyüklüklerin tamamı skalerdi demiştik. Vektörel büyüklükler anlatılırken sayı ve birimin yanında yönün de ifade edilmesi gereken büyüklüklere vektörel büyüklükler denir. Örnek verecek olursak kuvvet, hız, konum, ağırlık, elektrik alan, ivme, yer değiştirme, tork gibi büyüklükler örnek olarak verilebilir. Vektörel büyüklüklerin üzerinde şöyle görüyorsunuz bir vektör işareti olduğuna dikkat edeceğiz arkadaşlar. Vektörler yönlendirilmiş doğru parçalarıdır. 4 tane bileşen görülüyor. Dikkat ederseniz şuradan K ve L vektöründen bahsetmişiz. Şu D dediğimiz doğrultu oluyor. K başlangıç noktası, L bitiş noktası, X şiddeti şeklinde gösterebiliriz. Yani bir vektörün olabilmesi için başlangıç noktası olması lazım. Şurada K noktasından bahsediyoruz. Bir bitiş noktası olması lazım. Bir yönünün olması lazım. Şu okla gösterilen yön oluyor. Şu nokta kesikli noktalardan belirtilense doğrultu oluyor. Bir de büyüklüğü olacak. İşte biz buna şiddeti diyoruz. Bu şekilde vektör olabilmesi için şu dört bileşenin mutlaka olması gerekiyor.
Doğrultu artı ve eksi yönün her ikisini de kapsayan bir kavramdır. X doğrultusu artı x ve eksi y yönlerin her ikisini de kapsar. Hatta şöyle bir örnek veriyoruz hatta öğrencilerimize. Diyoruz ki Ankara İstanbul otobanından giden bir araç. Bu ifade nasıl bir ifadedir? Skaler midir yoksa vektörel midir? İlk başta ne dedim? Ankara İstanbul otoban. Yani Ankara'dan mı İstanbul'a gidiyor? İstanbul'dan mı Ankara'ya gidiyor? Belirsiz. O yüzden bu ifade skalerdir. Eğer vektörel bir ifade söylenecekse mutlaka yönün ifade edilmesi lazım. Yani şöyle demesi lazımdı. Ankara'dan İstanbul'a giden bir araç. O zaman yönü belli. Ya da İstanbul'dan Ankara'ya giden bir araç. Yönü bellidir diyebiliriz. Şimdi vektörlerin özelliklerinden bahsedelim biraz. Eşit vektörler yönleri ve şiddetleri birbirine eşit olan vektörlerdir. Şöyle bakalım. K ile L nasıl oluyor? Şöyle bir birime iki birim şeklinde. Burası da bir birime iki birim şeklinde. Yani K ve L vektörleri birbirine eşit vektörlerdir. M vektörüne bakıyoruz. Şurada Y bileşeni 1 birim, X bileşeni 2 birim. Şuraya bakarsanız X eksi yönde 1 birim, Y eksi yönde 2 birim. Yani bunlar birbirine, mesela K ile M vektörü birbirine eşit değil. Büyüklük olarak eşit mi dese, evet büyüklük olarak eşit. Nasıl oluyor? Şöyle oluyor. Normal Pisagor bağıntısından 1, burası da 2 idi. A kare artı B kare eşittir C kare mantığından 1'in karesi artı 2'nin karesi ne yapar? Kök 5 yapar. Burası da aynı şekilde. Burası 1, burası 2. 1'in karesi 1, 2'nin karesi de 4 yapar ve Pisagor bağıntısından şurası kök 5 olur. Yani büyüklük olarak söylerse doğru bir ifade ama vektör olarak söylerse yanlış bir ifade. Şöyle söyleyebiliriz arkadaşlar. L de M'ye eşit değil. Eşit vektör olabilmesi için mutlaka yönleri ve büyüklükleri mutlaka birbirine eşit olmak zorundadır. Zıt vektörler. Zıt vektörde doğrultu ve şiddetleri aynı. Dikkat edelim arkadaşlar. Az önce söyledik. Ankara İstanbul otobanı gibi düşünelim. Yani şu doğrultu şöyle gösterelim. Bu bir doğrultu. Yönlere bakalım. Burası bu yöne bakıyor. Burası bu yöne bakıyor. Aynı doğrultuda mı? Bakalım. 2 birim, 1 birim, 1 birim, 2 birim. Evet. Doğrultuları aynı.
Büyüklükleri de aynı mı? Evet. 1'in karesi, 2'nin karesi kök 5 kare yapar. Büyüklüklere doğrultuları aynı mıydı? Evet. Bunun da doğrultusu şöyle nokta nokta gösterirsek aynı oluyor. O yüzden ne diyeceğiz? X ve Y vektörleri birbirinin zıttıdır diyebiliriz. Ve şöyle önüne, herhangi birinin önüne eksi işareti koyarız. Bu şekilde zıt vektörleri ifade edebiliriz. Diğer bir özelliğimiz vektörleri taşıyabiliyoruz arkadaşlar. Yani yönünü ve şiddetini değiştirmediğimiz sürece istediğimiz her noktaya hareket ettirebiliriz. Şöyle gösterelim size. Bakın A vektörünü şuradan almış, şuraya yerleştirmiş. Doğrultusunu değiştirmiş mi? Hayır. Yönünü değiştirmiş mi? Hayır. Şiddetini değiştirmiş mi? Hayır. O yüzden istediğimiz noktaya vektörü taşıyabiliriz. Özellikle bu toplama işlemlerinde, çıkarma işleminde bu yöntemi bol bol kullanacağız arkadaşlar. Bir vektörün skaler sayıyla çarpılması veya bölünmesi. Bir vektör pozitif bir sayıyla çarptığında vektörün yönü değişmez. Sadece şiddet yani büyüklüğü değişir. Vektörler negatif sayıyla çarpıldığında ise hem şiddeti hem de yönü değişir. Şöyle örneğimize bakarsanız x vektörümüz 2 birim doğu yönünde, 2 ile çarptığımız zaman ne olacak? 2 birim çarpı 2 4 birim. 4 birim doğu yönünde. Peki bunu mesela eksi 1 bölü 2 ile çarptığımızda tam yarısı oluyor. Bir de yönü değişmiş eksi olduğu için. Eksi olduğu için şurası görüyorsunuz. Yönünü değiştirmek zorundayız. Birkaç önemli noktadan bahsedelim. Bir vektörle bir vektörü topladığımızda yine vektörü verir. Bir vektörden bir vektörü çıkardığımızda tekrar vektör olur. Bir vektörü skaler bir sayıyla çarptığımızda tekrar vektör olur. Bir vektörü skaler bir sayıya böldüğümüzde tekrar vektör olur. Yani eğer bir ifade vektörse toplasak da çıkarsak da bir sayıyla çarpsak da bir sayıya bölsek de vektör özelliğini kaybetmez diyoruz. Bir örnekle başlayalım. Yukarıdaki fiziksel büyüklüklerden kaç tanesinin tanımlanmasında yön bulunur? Yani neyi soruyor arkadaşlar? Hangisi vektörel bir ifadedir? Kütle, hayır, kütle skaler bir ifadedir. Hatta temel bir ifade. Kısa muzda hatırlayalım. Kısa muzda bunlar neydi arkadaşlar? Temel büyüklüklerdir. Temel büyüklüklerde hemen şu bir tekrar yapmış olalım. Temel büyüklükler ve temel büyüklüklerin tamamı skalerdi. Neydi bunlar? Kütleydi, ışık şiddetiydi, Sıcaklıktı, akım şiddetiydi, madde miktarıydı, uzunluktu ve zamandı. Kütle bakın şurada.